Şimdi yeni bir sayfamızın oluşumuyla ilgili örneğimizi yapalım. Önce var olan aktivitemiz aktivite olarak geçiyor. Geçen sene ekran kelimesi bu sene aktivite olarak geçiyor. Aktivitemizin bir tasarım kısmı var. Activity main XML. Bir de kodlarımızı yaptığımız, öğrendiğimiz Java dilini yapacağımızda tam tersi yazan main activity bölümü var. Önce tasarımını yapacağız. Daha sonra tasarım içerisinden kod kısmına geçeceğiz. Neyi tasarlayacağız? Sayfamızın içerisine küçük bir kullanıcı girişini yapacağız. Kullanıcı girişi okeylendiğinde ikinci bir ekran, hatta ikinci ekran açmasını da göstereceğiz. Şimdi bu nasıl yapılıyor bunu görelim. Var olan içindeki ilk açıldığındaki gelen ekrandaki text view'imiz, yani geçen seneki label'ımızı siliyoruz. Şimdi baştan bir tane oluşturacağım. Getirdim, sayfamı oluşturdum. Şuradan biraz büyüterek görünebilir hale getirelim. Text view'imizi ekledik. Bu text view'imizi ekledikten sonra en önemli şeylerden bir tanesi şuradaki ID. Geri kalan şeyler, özellikler burada var. Ve kapalı olabilir. All attributes'ten de bütün özellikler, yani attribute penceresinden bunu yapabiliriz. Ola ki bizde yoksa burada bakın attributes yazar. Attributes'e tıklayıp işlemlerimizi yapabiliriz. Her eklediğimiz nesnemize, bileşenimize mutlaka ilk işimiz buna bir ID vermektir. Text view, ben bunu burada başlık olarak kullanacağım. Başlık diyorum ama Türkçe karakter burada yok. Başlık. Bunu yazdık. Şimdiki ne yazmasını istiyorsak hemen geçtiğimiz anda değişiklik yapacağız. İsmini kabul ediyor musun diyor. Evet diyoruz. İçine yazacağımız yazı kullanıcı giriş paneli olarak bu yazımızı yazdık. Bu yazımız geldi. Bu sağa doğru, sola doğru alıp yazı boyutlarımızı geçen seneki gördüğümüz gibi şuradan bütün özellikler alfabetik olarak sıralı. İstersek şuradaki arama kısmına gelip herhangi bir şeyini buradan yapabiliriz. Mesela size boyuttur. Ve yazı boyutlarında SP dediğimiz bir uzantı kullanılır. Buradan 20 dedik. 20 de bu hale geldi. Yazı rengini değiştirmeye çalışalım. Yazı rengimiz de color'dur. Color yazdığımızda bizim için text color geldi. Text color hint özellikleri geldi. Color linkleri geldi. Buradan yazı rengimizi belirleyelim. Hemen gördüğünüz gibi geldi. Dışarıdaki yere tıkladık. Kullanıcı panelimiz hazırlanmış oldu. Başka herhangi bir şeye ihtiyacımız yok şu anda. Şu anda kırmızı bu şu demek. Sayfa içerisinde yerleşmedi. Çalışırsa bütün nesneler burada olacaktır. O yüzden constraints bölümü de zaten kırmızıyla bize uyarı olarak gelmiş durumda. Buradaki kırmızılık da oradan kaynaklı. Şimdi iki tane de text box kullanalım. Buradaki text box'ın karşılığı edit text, yani burada yazan plain text'i kullanacağız. Plain text'i buraya koyduğumuz anda sayfamıza hizalayacağım. Daha sonra bunları yerleştirmiş olacağız. Aynı kural bunun için de geçerli. Text'te hemen bir ID veriyorum.
İsim ya da şöyle yapalım. Ad, soyad olarak ya da kullanıcı giriş yapacağımız için Kadir, kullanıcı adı ifadesini kullandık. Yine aynı ifade geldi. İçerisindeki yazıyı siliyorum. İçinde silik bir yazı şeklinde geçen senede, geçen dönemde hep gördük. Hint özelliğiyle de içerisindeki yazıyı silik bir şekilde bilgilendirme olarak kullanıcı adı şekliyle bilgilendirme yapıyoruz. Silik bir şekilde gördüğünüz gibi geldi. Kelimemizi de düzeltelim. Kullanıcı dediğimiz kullanıcı adını yazdık. Gördüğünüz gibi nesne içindeki boyut kadar yerleşiyor. Aynı şey burası için de geçerli. Hem şuradaki hatamızı düzeltelim. Kullanıcıdaki yazdığımız text'i de düzeltelim. Kullanıcı giriş paneli. İçindeki yazı kadar ya da kutunun kendisi kadar yapmak. Bunu büyütmek istiyorsak şuradaki layout bölümünden yüksekliği ve genişliğini yapabiliriz. Burada bakın wrap content kutunun kendi boyutu kadar ama siz bunu satır boyunca olmasını istiyorsanız buraya match parent dediğimizde gördüğünüz gibi istediğimiz boyuta, yani buradaki satır boyuna gelmiş oluyor. Bir tane de password yapalım. Aynı işlemleri bunun için yapacağız. Bir tane daha ekledik. Bunun için aynı işlemleri gerçekleştirelim. Aynı isim TXT şifre. Bunu da belirledik. İçi boş geldi. Hemen hint kısmına gelip buna da özelliğimizi belirtelim. Hint'i bulalım. Hint'imize diyelim ki parola. Bunu da belirttik. Bunu da aynı şekilde diğerinde yaptığımız gibi match parent yaparak tam sığmasını sağlayalım. Width kısmını yapıyoruz bunu. Match parent dediğimizde istediğimiz özelliğe geldi. Bunlar da aynı şuradaki yazıdaki gibi yazıların büyüklüğünü, küçüklüğünü, yazı rengini, bütün özellikleri burada var. Hepsini kullanabiliyorsunuz. Arka plan rengidir. Bunların hepsi burada var. Hangisinin ihtiyacınız varsa bunları yapabilirsiniz. Mesela şu yazının koyulaştırılması ya da aynı şeyler bunlar için geçerli. Koyu yapma örneğinde göstereyim. Buraya geldiğimizde İngilizce'de koyu ne demek? Bold dedik. Bold dediğimizde style'dan yapıldığını söylüyor. Buraya style'a geldiğimizde bakın bold, italik ve normal. Bold'u aktif ettiğimizde bakın koyulaştığını göreceksiniz. Buradan yapabilirsiniz. İsterseniz yazı tipinizi değiştirebilirsiniz. Yazı tipimizi değiştirecek olursak da family kelimesinden aile buradan yapabilirsiniz. Var olanlar bunlar ama siz more font dediğinizde istediğiniz herhangi bir yazı tipini buradan burada ön izlemesiyle oluşacaktır. Eğer tabii ki varsa buradan hangi ön izleme uygunsa var olan bir tanesini seçip kullanabilirsiniz. Ben başlıkta bunu seçtim. Tabii Türkçe karakter uyumluluğuna da dikkat ederseniz sizin için daha doğru olacaktır. Gördüğünüz gibi bunu da tanımlamış olduk. Kapattık. Şimdi Bir de buton ekleyelim. Sayfamızın alt tarafına bir tane de butonumuz olsun. Butonumuzu getirelim. Bir tane buton yerleştirdik. Gördüğünüz gibi açıldığında aslında görsel hepsi üst üste bindiğini burada gösteriyor. Butonu da aynı şekilde btn giriş diyelim. Giriş kodunu yazalım. Mesela bunun da rengini değiştirelim. Bunu da aynı şekilde width'ini match parent yapalım. Bu da bizim istediğimiz gibi olsun. Yazı rengini hepsini değiştirelim. Mesela background color diyor. Background color'ını kırmızı yapıyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı olmadı. Color'dan da rengini değiştirelim. Bunun da temayla alakalı olduğunu ifade etmiş olalım. Text color'ımızı da beyaz yapalım. Zaten beyazmış. Biz beyaz olarak tekrar belirttik. Şimdi bu yazının kenarı değişmediği için bizim için dezavantajlı bir görüntü oldu. Aslında kırmızı yapmış olmamıza rağmen kırmızı olmadı. Burada gösteriyor. Kullanılanlar burada var zaten. Bu neden kırmızı olmadı? Kullandığımız, oluşturmuş olduğumuz main activity'nin tema özelliğinin bu özelliğe bizim butonda değiştirmeme kısmı aktif değil. Biz bunu nasıl yapacağız? Kullandığımız temanın özelliğini küçük bir oynama yapacağız. Nereden ulaştık? Res, values, tema, theme XML açacağız. Şuradaki materyal yazan yere A tuşuna bastığımız zaman bize yardımcı olacak, zaten gelecek buraya. App Compat. Bunu seçerek oranın bizim için değiştirilebilir hale getirildiğini görme şansımız olacak. Şimdi biz bunu XML'imizi yaptık. Buradan bakın, kapatıyorum artık. Activity main'ime tekrar geri geldim. Ve şuradaki proje kısmına basarak da gördüğünüz gibi kırmızı beyaza dönüştüğünü görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sayfamız tasarlandı. Şuradaki kırmızılıklar ne demekti? İçine düzgün yerleştirilmedi. Çalışma otomatikman hepsi burada gelir demiştik. Bu özellik için şuradaki Infer Constraints seçeneğini ya da butonunu tıkladığımızda hepsinin eğer ki düzgünse bir tanesi yaptı. Bunlardaki hataların ne olduğunu merak ediyorsanız üstüne şu kırmızıya geldiğinizde size söyleyecektir. Kullandığınız yazı küçük, ona göre yapacağız diyor. Yani içindeki yazı küçük, şekil büyük, ya şekli küçültün ya da ona göre ayarlayalım diyor. Butonda da aynı şekilde problemimiz neymiş? Burada da gösterebiliriz. Aynı kural onun içine geçerli. İçine yazdığınız yazıyla alakalı bir durum. Problemimiz varsa zaten hata verecektir. Şimdi problemlerimizi kapattık. Gerçekten bizim için problem, onu da görmüş oluruz. Şimdi bu özelliğimizi bir çalıştıralım bakalım. Çalıştığında nasıl bir görüntümüz olacak onu da görün. Şuradaki yeşil play'e bastık.
Bizim emülatörümüzün de açılmasını bekleyelim. İlk açılışı biraz zaman alabilir. Gördüğünüz gibi eğer hata yoksa bizim emülatörde bu sonucu görmüş olacağız. Kullandığınız gibi nesnelerin hepsi bakın buradaki component tree dediğimiz ağaç bölümünde sırayla gösterilmiş durumda. Bizim belirlediğimiz ID'ler neyse bu ID'ler oluşmuş durumda. Şurası attribute penceremiz. Bütün ek ayarları yaptığımız yerler. Şurası da palet bölümünde nesneleri eklediğimiz yerler. Yani ne ekledik? Text view ekledik. Edit text ekledik. Bir de buton ekledik. Bunların eklendiği yer. Şurası bakın tamamlandığında ilk defa çalışma biraz zaman alacaktır. Burada çalışmamızın geldiğini göreceksiniz. Bu işlemini yaparken beklemekten başka çareniz yok ama bilgisayarınız hızlıysa, RAM'iniz yüksekse bunu daha hızlı olduğunu göreceksiniz. Kendi bilgisayarlarınızda bunu rahat rahat görebilirsiniz. Biz bu arada aktif olana kadar zaten burasının tamamlandığını gördüğümüzde yapabiliriz. Java kısmına girelim. Java'da neler var diye. Şimdi Java kısmına geldiğimizde bizim normalde oluşturduğumuz Java kodlarını onCreate penceresi içerisine atacağız. Şuradaki tanımlamalarımızı burada yapacağız. Kullanma kodlarımızı da şu araya yerleştirerek Enter'a bastım, boş bırakarak buraya kodlarımızı yazacağız. Şimdi oluşturmuş olduğumuz XML dosyasındaki herhangi bir nesnenin içerisine tıklama, içerisindeki veri alma, veri gönderme gibi bir çalışma yapacaksak o nesneleri mutlaka tanımlamak zorundayız. Biz şimdi kullanıcı adını, parolayı ve butonu tıklayacağım için bunları mutlaka tanımlamak zorundayız. Mesela butonunkini tanımlayalım. Önce buton yazıyorsunuz. Buton yazdık. O butona bir isim veriyorsunuz. İlk de kullandığımız buton girişte kullanabilirsiniz. Kendiniz yeni bir isim de verebilirsiniz. Ben buna giriş işlemi yapacağım için giriş ismini verdim. Diğerleri de edit text'i. Edit text yapıyoruz. Bakın 2 saniye içerisinde tamamlandı diyor. Bunda bakalım hem. Edit text. Hemen edit text'e bakalım. Gelmesi gerekiyor. Edit text'imizde ne olsun? İki tane var. Kadi ve şifre olarak iki tane isim verdim. Bu da tanımlanmış, tamamlanmış oldu. Bakalım emülatörümüz aktif oldu mu? Launching diyor. Hala çalışmadı. Şuradaki kısımdan görebilirsiniz. Kodumuzu da buradan devam edebiliriz. İlk tanımlamaları yaptıktan sonra OnCreate bölümünde kodlarımızın çalıştırabildiğimiz ilk açıldığında çalıştığı kısım burası olacak. Şimdi oluşturduğumuz her değişkeni diğer taraftaki nesneden almamız gerekiyor. Bakın bu arada kullanıcı panelimizin de aktif olduğunu görebilirsiniz. Şimdi biz kodumuzun, daha doğrusu tasarımımızın kod kısmını tamamlayalım. Şimdi her nesneyi mutlaka kullanacağımız için find by ID metoduyla bulunmuş olduğu kütüphane içerisinden ID'si ne olan, biz bunun ID'si ne diye tanımlamıştık butonu. Şimdi bütün hepsi buraya gelecektir zaten yazdıktan sonra. Gördüğünüz gibi biz ne demiştik? BTN giriş demiştik. BTN girişi biz giriş elemanına eklemiş olduk. Aynı şey için Kadi için geçerli. Gene find by ID büyük R nokta ID nokta, bu sefer neyi kullandık? Biz txt kadi kullanmıştık. Txt kadi'yi aldık. Şifre için yapıyoruz. Şifre eşittir find by ID. Bunda da aynı şekilde R nokta ID nokta, bu sefer neyi kullanacağız? Txt şifre. Ne yaptık burada? ID'si bütün kütüphaneler içerisindeki ID'si TXT yanlış yazmışız. Bunu hemen düzeltelim. Diğer tarafta da düzeltmiş olalım. TXT şifre olanı şifre değişkenine aktar. T kadi TXT kadi'yi kadi'ye aktar. BTN girişi de girişi aktar. Hemen şuradakinde hata yapmıştık herhalde. Evet, TZT yazıyor. Bakın buradan TXT kadi TZT, şunu hemen düzeltelim. TXT olarak hemen düzeltmiş olalım. Hatamız düzeltilmiş olsun. Bir kelime hatası yapmayalım. Hemen burası da düzeldiğini görebiliyorsunuz. Şu anda TXT'mizi almış olduk. Bunu bir daha şuradan silip bir daha alabiliriz. Burası bizim adımıza tamamlandı. Bunun olmamasının sebebi şuradaki yaptığımız kodlar içerisindeki bağlantılardan kaynaklı olur. Bağlantımızı koparıp tüm bağlantıları buradan koparıyoruz. Şurada kırmızıya döndü. Herhangi bir deyken bir defa daha yaptığımızda kendi içerisinde bağlantılarını yapacaktır. Java'mıza geldik. Şimdi kodlarımızı devam edelim. Bu hata birazdan gidecek. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi tanımlama yaptık ve butona bir görev tanımlamamız gerekiyor. Butona tıklayınca kullanıcı adı şifreyi kontrol etmemiz lazım. Butona ne isim vermiştik? Giriş. Giriş nokta. Buraya set on click listener. Sizde eğer gelmezse yazmak zorundasınız. Bunu gördükten sonra tab tuşuna basıyorsunuz. New yazıyorsunuz. O'su büyük O yazdıktan sonra tab tuşuna bastığınızda kendisi on click metodunu aktif edecektir ve gördüğünüz gibi bu hale gelecektir. On click metoduna mesela ben şu anda şuradaki butona tıkladığım zaman ne görev olacağını yapalım. Şimdi kullanıcı adıyla şifreyi kontrol edelim. Doğruysa tebrikler diye mesaj yazdıralım. Sonra ikinci bir sayfaya geçiş gerçekleştiririz. Şimdi biz bu işlemleri karar vereceğimiz için if diyoruz. Hemen süslü parantezlerin içerisine kodlarımızı yazacağım için buraya yapalım. Ne diyelim? Mesela kadi nokta içindeki veriyi alacağımız için get text. Get text tanımlıyoruz. İçindeki gelen bilginin string olduğunu belirtmek için to string yapıyoruz. Bu bilginin eşitliğini Metinsel ifadelerde equals metodu kullandığım için equals diyoruz. Ne ile eşit olmasını istiyoruz? Örnek olsun admin diyelim. Kullanıcı da admin ise ve için iki tane et işareti koyuyorduk. Bu sefer de şifre için yapalım. Aynı mantık, şifre diyoruz. İçindeki get by ID, get text'ten içindeki bilgiyi getir diyoruz. Sen de bir string'sin deyip to string'e dönüştürüyoruz. Sen to string'sin, eşit misin acaba bir değere? Hangi değer olsun? Şifremizde 1, 2, 3 olarak ifade etmiş olsun. Ne yaptık? Git dedi ki Kadir'in içindeki bilgiyi al, bunu string'e dönüştür. Admin'e eşit mi? Şifrenin içindeki bilgiyi al, string'e dönüştür. 1, 2, 3'e eşit mi? Eşitse nedir? Girişimiz için uygundur. Bunun için geçen sene de gördüğümüz message box'ı burada toast metoduyla ya da sınıfıyla bunu yapabiliyoruz. Toast'tayken tab tuşuna bastığımızda benim kullandığım main activity'yi gösteriyor. Hangi mesajı versin? Giriş başarılı desin. Kısa bir süre beklesin ve ekranda göstermiş olsun. Eğer ki benim dediğim şifreler yanlış ise yine aynı toast'u yapalım. Toast diyelim. Tab tuşuna basalım. Hepsini getirecektir şu an. Bakalım. Üstteki, alttaki create new ve toast tıklamanız gerekiyor. Yine aynı şekilde şuraya da bu sefer hatalı giriş diyelim. Şimdi bir defa şuradan tekrar çalışmasını sağlayalım. Buradakini kapatacak. Geri bir daha çalıştıracaktır. Bakın Green Build Running kısmı yine aynı şekilde tamamlanacak. Bu sefer biraz daha kısa sürecektir açılma işlemi. Kapatılmadıysa eğer. Burası tamamlandığında kullanıcı adı şifremizi kontrol edebilir hale gelmiş olacağız. Bakalım şimdi tamamlamış olalım. Biraz bekletiyor her zamanki gibi. Benim bilgisayarımda çok iyi bir bilgisayar olmadığı için biraz daha fazla bekletiyor. Evet, şu anda APP'mizi terminale aktarıyorum diyor. Şimdi çalıştırıyorum cihazı diyor. Şimdi de ekrana yansımasını bekleyeceğiz. Bu da hemen uzun sürecek bir şey değil. Daha hızlı sürüyor. Şimdi ekranımıza geldiğinde hatalı giriş yaptıysak buraya yapalım. Gördüğünüz gibi successful dedi. Ekranımıza yansımasını bekliyoruz artık. Şimdi gelecektir. Evet, gördüğünüz gibi beyaz ekran açıldı. Şimdi kullanıcı adı şifremizi ne yazmıştık? Kullanıcı adımızı admin. İçine bizim yazacağımız kullanıcı adını yazabiliriz. Admin. Aşağı geçtim. Bu sefer 1, 2, 3, 4 yapıyorum. Şifremiz 1, 2, 3 hatırlarsanız böyle bir şey yazmıştık biz. Giriş dediğimizde hatalı giriş verdi. Bunların bir tanesini siliyorum. 1, 2, 3'e dönüştürüyorum burayı. Şifremizi doğru yazalım. Hem kullanıcı adımızı. Yukarıdaki de yanlış oldu ama onu da düzeltelim.
Burayı temizleyelim. Burayı da düzeltelim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Şimdi üst tarafa tıklayayım. Burada bilgisayarımız biraz, evet, üst tarafa geldi. İki tane karakteri sileceğim. Oraya da admin yazdığımda inşallah yazabileceğim. Bakalım yazabilecek miyiz? Evet. Admin yazdım. İnşallah gelecek. Admin'i admin yazdığım için gene hata olacak. O yüzden düzeltiyorum tekrar. Şimdi giriş yapıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi kontrolü gerçekleştirmiş oldu. Ve bu giriş aşaması doğru olduktan sonra şu işlemi gerçekleştirelim. Yeni bir activity penceresini açılsın. Yeni bir activity oluşturmak için File, New, buradan bu sefer ilk defa yaptığımız activity'yi seçelim. Ve buradan boş, empty, boş bir activity açılmasını istiyorum. Bu sefer de aktivitemize bir isim vermemiz, yani yeni bir sayfaya bir isim vermemizi istiyor. Burası da karşılama. Bakın, şuradaki bize verdiği karşılama diye yazdığımızda dikkat edin, buradaki şeyi kabul etmeyecektir. Türkçe karakteri istemeyecektir. O yüzden buraya da karşılama lama ekranı diyerek karşılama ekranı olarak yazdık. Bakın, aynısı buraya geldi. Gene Java kullanacağımı söyledik. Finish dediğimizde de ikinci penceremizin açılmasını bekleyeceğiz. Projemizi kapatabiliriz artık. Bakın, burada karşılama Java'mız açıldı. Activity main'imiz var. Activity karşılama ekranı XML'imizde bakın beyaz bir sayfa olarak geldi. Bunun sayfanın tam ortasında bir tane edit text kullanacağım. Pardon, text view kullanacağım. İçerisine hoş geldiniz yazacağım. Bunu da txt karşılama ismi verdim. Değiştirdim. Hoş geldiniz yazısını buraya ekledim. Buraya hoş geldiniz yazısı şimdi gelecektir. Biraz daha buradan size'a basarak yazı boyutunu da biraz büyütelim. Yani bir tane sadece bu olduğu için sadece buraya gideceğiz. Text size'ımızı şöyle 34'lerde bir şey yapalım. 34 var. 34'ü kullanalım. Buradan istediğimiz yere alarak ortaya alalım. Buradan da contains Constraints özelliğini verelim ve şuradaki ünleme getirmiş olalım. İşlemimiz tamamlandı. Şimdi biz bu ekrana nasıl geleceğiz? Hoş geldin ekrana nasıl geleceğiz? Biz kodlarımızı hep Java'dan yapıyoruz. Java ekranımıza geleceğiz. Giriş başarılı dedikten sonra diğer ekrana geçmesini sağlayalım. Burada da bir sınıf kullanılıyor arkadaşlar. Bunu da kullanacağımız sınıf intent sınıfıdır. Intent sınıfını kullanıyoruz. Aynı burada oluşturmuş olduğumuz class'lar gibi kullanılıyor. Intent'e bir isim veriyoruz. Yani bir değişken tanımlamak için bir isim veriyoruz. İsmimiz de geçiş olsun mesela. Aynı mantaliteyle new diyoruz. Aynı şekilde intent. Buraya da yapmak istediğimiz şeyin burada özellikleri var. Hangi pencereyi kullanıyorsak biz onu yazmamız gerekiyor. Biz main activity ya da this diyebiliriz. İnşallah gelecek. This virgül. Bu sefer de hangi sayfaya gideceksek bunu yapacağız. Bizimkine karşılama ekranı, K'si büyük, karşılama ekranı nokta class dediğimizde karşılama ekranı class'a geçiş yapmasını isteyeceğiz. Diyeceğiz ki benim bulunduğum sayfadan karşılama ekranı class'ına geçiş yap. Bu this'in başına da main activity Java'yı yazarak daha doğru bir çalışma yapalım. Main activity nokta this dediğimizde, yani bulunduğumuz sayfayı da yazmak zorunda. Direkt this çalışmayacak. Bulunduğumuz sayfada git bu class'ı karşıla diyorsunuz. Bundan sonra da diğer sayfayı açmak için start element listener seçeneğini yapıyorsunuz. Ve buraya da parantez içerisine geçiş dediğimizde diyoruz ki ben intentimi, bunu yanlış yazdık. Çok özür. Yanlış oluşturduk. Start, buradaki oluşturacağımız şey start, oluşturmuş olduğumuz şey neydi bizim? Kendi nesnemizin içerisindeki diğer sayfaya ulaşacak olduğumuz bir bilgiydi. Bizim buraya yapmamız gereken start. Burada mesela elemente geldiğim için A'ya basalım. Activity olması gerekiyor. Start activity activity sesini büyük yaptığımız için hata böyle karşılaştık. Start. Şimdi zaten activity gelecektir. Start gördüğünüz gibi activity, hangi activity? Geçiş aktivitesini. Şu an hatamızı düzeltmiş olduk. Büyük harf yazdığım için gelmedi. Küçük harf yazdığımızda gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi Grendu tekrar yapıyor. Bir daha kapanıp bir daha açılacaktır. Hatalı girişi değil, doğru girişte diğer sayfaya geçişini bir görelim. Ondan sonra oluşturduğum şeyi bir kere daha tekrarlamış ve görmüş olalım. Tekrar gördüğünüz gibi çalıştırılıyor. Şu an buraya aktardı. Yani emülatöre gönderdi. Emülatör üzerinde çalışabilirsiniz diyor. Şimdi device'ı çalıştırdı. Yani aslında bu cihazı açtı. Şu an açılmasını bekliyoruz telefonun. Telefon açıldıktan sonra da bizim oluşturduğumuz app'yi de buraya atmış olacaktır. Successful dediği için buraya şimdi bizim görüntünün gelmesini öngörüyoruz. Bakalım olacak mı? Şimdi evet, kullanıcı adımızı yazalım. Admin. Şifremiz 123. Giriş yaptığımızda önce giriş başarılı dedi ve arka fonda görüyorsunuz zaten yavaş yavaş geçecek. Hoş geldiniz yazan sayfaya da bu da gidecek zaten. Hoş geldiniz yazısı bize gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi aktiviteler arasında geçişi gerçekleştirmiş olduk. Tasarımda gördüğünüz gibi her tasarımı normal palet penceresinden ekliyoruz. Component Tree dediğimiz alandan da bunları görebiliyoruz. Her eklediğimiz komponente de şuradan attribute penceresinden bütün özelliklerini verebiliyoruz. Yazı boyutudur, yazı özellikleridir, buton özellikleri, bütün özellikleri buradan yapıyorsunuz. Ama en önemli şey her eklediğiniz nesneye mutlaka öncelikle ID vermeyi unutmayın ki bu ID'ler bizim için Java'da önemli. Aynı şekilde ikinci ekranımızda sadece bunu yaptık. Kodlamasında hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Burada çalıştık zaten. Normal birinci sayfanınkinde kullandığımız kullanıcı adı, parola ve giriş butonunu bu edit text'leri kullandık. Bunları burada tanımladık. Gördüğünüz gibi bir tane buton, iki tane edit text tanımladık. Butonu find by ID, find view by ID özelliğiyle giriş değişkenine, Kadi'yi txt Kadi'deki bilgiyi aldık. Txt şifredeki bilgiyi de şifreye aktardık ve gördüğünüz gibi bütün veriler elimizde artık. İçindeki verileri almak için şurada bir sonraki buradaki aşamalarda var. Get text alıyoruz ve içindeki bilgiye mutlaka string olması gerekiyor. Butona özellik verebilmek, yani on click, yani tıklandığında ne yapıldığını yapmak istiyorsak set on click listener özelliğini yapabilirsiniz. Bunun ikinci bir yöntemi de var. Önümüzdeki süreçte onu da göstereceğim. Burada neyi kontrol ettirdik? Kadinin içindeki bilgiyi al, bunu string'e dönüştür. Admin'e eşit mi kontrol et. Aynı şekilde şifreyi al, içindeki bilgiyi al, string'e dönüştür. 1 2 3'e eşit mi? İkisi de doğruysa, yani kullanıcı adım admin, şifrem 1 2 3 ise Bir toast mesajıyla giriş başarılı de ve göster kısa bir süre. Daha sonra da intent sınıfından başka bir sayfaya geçiş yapmanın yöntemi budur. Yeni bir tanımlama yapıyoruz. Hangi aktiviteden? Şu an bulunduğum aktiviteden, this my activity'den karşılama ekranına ne verdiysin? Bunun class'ını çağırıyorsunuz. Start activity diyerek, yani bizim activity'yi çalıştıracağım için start activity dediğimizde de parantez içerisinde intent sınıfından türettiğimiz yeni sınıfı buraya yazıyoruz ve bu şekilde yapıyoruz. Eğer kullanıcı adı şifremiz admin ya da 1234'ten farklıysa hatalı giriş mesajı vermiş olacaktır. Bu da bizim kodumuzun nasıl çalıştığını gösterebildiğimiz bir özelliktir. Önümüzdeki süreçte de bunlarla ilgili işlemleri devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.